Merhabalar arkadaşlar. Çok güzel sıvı çözeltilerle ilgili öğretici bir soruyla karşınızdayım. Sorumuza baktığımız zaman bir kapta sıfır virgül üç molar yüz mililitre demir üç klorür çözeltisi vardır. Bu çözeltinin üzerine X molar yüz elli mililitre kalsiyum sülfat çözeltisinin tamamı eklendiği zaman demir üç sülfat katısının çöktüğü gözlemleniyor. Demir üç ve sülfat iyonlarının tamamı birlikte çöktüğüne göre son durumda kalsiyum iyonları derişimi kaç molardır? Şimdi öncelikle bir kabımız var arkadaşlar ve bu kabımızın içerisinde sıfır virgül üç molar yüz mililitre demir üç klorür çözeltimiz var. Burada demir üç klorürü açtığım zaman bakın demir artı üç iyonu artı üç tane klorür iyonu şeklinde açarım. Bildiğiniz gibi molalite mol sayısı bölü hacimdi. E bizim burada molalitemiz belli. sıfır virgül üç molar eşittir. Mol sayımızı bilmiyorum. Hacmimiz yüz mililitre. Ancak bildiğiniz gibi burada hacmi litre olarak almamız gerekiyor. Yani sıfır virgül bir. sıfır virgül üç ile sıfır virgül biri çarptığımızda sıfır virgül sıfır üç mol olduğunu görebilirim. Demek ki demir üç klorürün sıfır virgül sıfır üç mol olduğunu söyleyebiliyoruz. Bakın kat sayısı bir iken sıfır virgül sıfır üç mol ise kat sayısı bir olan demirin sıfır virgül demir artı üç iyonunun sıfır virgül sıfır üç mol, kat sayısı üç olan klorür iyonunun ise sıfır virgül sıfır dokuz mol olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Bu çözeltinin üzerine X molar yüz elli mililitre kalsiyum sülfat çözeltisi ilave ediyorum. Hemen yine kalsiyum sülfatı da açmak zorundayım arkadaşlar. Kalsiyum sülfatı açıyoruz. Burada kalsiyum iyonumuz ve sülfat iyonumuz olmak zorunda. Şimdi ben yine molariteden mol sayılarını bulabilirim. Molarite eşittir mol sayısı bölü hacim diyorum. Eklediğim maddenin molaritesi X molar. Hacmi yüz elli mililitre. Litreye çevirdiğim zaman sıfır virgül on beş litre yapacaktır. sıfır virgül on beş. Buradan mol sayısını arkadaşlar sıfır virgül on beş çarpı X olarak buluyorum. Kimin? Kalsiyum sülfatın sıfır virgül on beş X. Bakın kat sayısı bir iken sıfır virgül on beş X ise kat sayısı bir olan kalsiyum ve sülfat iyonlarında sıfır virgül on beş X mol olması gerekir. Şimdi sorumuzun devamında buradaki çözeltiler karıştırıldığı zaman demir üç sülfat katısının çöktüğü gözlemleniyor diyor. Arkadaşlar demir üç sülfat katısına baktığımız zaman neler var bakalım. Demir üç sülfata bakıyoruz. Burada iki tane demir iyonu ve üç tane sülfat iyonu olduğunu görebiliyorum. Ben demirin mol sayısını biliyorum. Bakın mol sayısını biraz önce bulmuştum. sıfır virgül sıfır üç mol. Peki sülfat iyonunun mol sayısını biliyor muyum? Tabii ki onunkini de biliyorum. sıfır virgül on beş çarpı x mol şeklinde buluyorum. Şimdi ben Burada x'in kaç olduğunu bulabilirim. Nasıl bulurum hocam? Tabii ki yine katsayıları oranıyla arkadaşlar. Baktığımızda bakın ikiye sıfır virgül sıfır üç mol düşerse üçe sıfır virgül sıfır kırk beş mol düşmek zorunda. Neden? Şöyle düşünebilirsiniz basit yoldan. iki ekmek sıfır virgül sıfır üç liraysa üç ekmek sıfır virgül sıfır kırk beş liraya eşit olacaktır. Peki bu sıfır virgül sıfır kırk beş kaça eşit olacaktır? sıfır virgül on beş çarpı x'e eşit olacaktır. Peki x neydi? X ilk durumda eklediğimiz kalsiyum sülfatın molaritesi. Burada arkadaşlar sıfır virgül sıfır kırk beş eşittir sıfır virgül on beş x dediğimizde her iki tarafı sıfır virgül on beşe ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Bakın sıfır on beşler gitti. Burada ne kaldı? X. Burada pay ve paydayı yüzde çarptığımızda dört virgül beş bölü on beş sonucuna ulaşırım. E kırk beşi on beşe bölecek olsaydık üç olurdu. Ancak dört virgül beş olduğu için sıfır virgül üç. Demek ki başlangıçta x molar dediğimiz sıfır virgül üç molardır. Ancak bize başlangıçtaki çözeltinin derişimini sormuyor. Son durumda kalsiyum iyonları derişimini soruyor. Şimdi kalsiyum iyonlarının arkadaşlar mol sayısını sıfır virgül on beş ve x'i çarparak bulmuştuk. O zaman sıfır virgül üç ile sıfır virgül on beşi çarptığımızda sıfır virgül sıfır kırk beş bizim karışımdaki kalsiyum iyonlarının mol sayısı. E ben neyi bulacağım? Karışımdaki kalsiyum iyonlarının derişimini bulacağım aslında. Molarite eşittir mol sayısı bölü hacim dediğimde bakın molariteyi bulacağım, eşittir diyorum. Mol sayısı sıfır virgül sıfır kırk beş bölü, şimdi toplam hacme bakmam lazım. Burada yüz elli mililitre kalsiyum sülfattan gelecek. yüz mililitre de demir üç klorürden gelecek. Toplamda iki yüz elli mililitre karışımın hacmi olacak. Tabii ki litreye çeviriyorum yine. sıfır virgül yirmi beş litre, yani sıfır virgül sıfır kırk beşi sıfır virgül yirmi beşe bölüyorum. Yine pay ve paydayı arkadaşlar ne yapacağız? Ee, yüzde genişletebilirsiniz. Buradan dört virgül beş bölü yirmi beş sonucuna ulaşırım. Buradan da işlemimizi yaptığımızda sıfır virgül on sekiz molar sonucuna ulaşırız. Demek ki kalsiyum iyonlarının derişimi sıfır virgül on sekiz molar şeklinde söyleyebiliriz. İşte bu güzel sorunun cevabı da bu şekilde yapılıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.